Dallas'ı gezeceğiz. Austin'a da gideceğiz. Ama gitmeden önce, gezmeden önce gelin bakalım neler yapıyoruz burada. Neden 2200 mil atladım uçakla Seattle'dan Dallas'a geldim. Buradaki evlerimize bakmaya geldim ve işlerimize bakmaya geldim. Bir iki video öncesinde gördüğünüz gibi diğer evi neredeyse bitirdik. Onu da göreceksiniz. Şimdi burayı sanırım yaklaşık 2-3 ay öncesinden hatırlarsınız. Buyurun gelin arkadaşlar. İçeride duvarlar yoktu. Her şey tahtalar. Komple açıktı burası. Hatırlarsınız. Hiçbir şey yoktu. Şu an yarı yoldayız. Bir diğer dairemiz hemen iki kapı yanda. Orası neredeyse bitti. Çok az kaldı. Yerler yapıldı. Merdivenler yapıldı. Birazdan orayı da gezeceğiz. Burası da ne kadar var diyelim? 2 hafta. 2 haftamız var. Hadi diyelim 3 hafta ufak bir şey çıkarsa. Işıklar değişecek. Yerler takılacak ki az önce yerleri almaya gittik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yerler sadece parkelerimiz 3216 dolar tuttu. Tabi burada bitmiyor olay. Merdivene alacağınız tahtalar, ahşaplar ayrı. Bir de burayı alıyorsunuz. Mutfağımız orada. Burası salon. Burası 2 oda, 1,5 banyo. 1020 square foot, o da yaklaşık 95-100 metrekareye yakın bir şey oluyor. Bitmiş halini yine size gösteririm ama yan daire neredeyse bitti. Size birazdan onu da göstereceğim. Ve buradan da Home Depot'a gideceğiz. Mutfağı da göstereyim çünkü buralar, şunlar tabii temizlenecek. Buralara yepyeni mutfak tezgahları, mutfak dolapları ve yepyeni beyaz eşyalar gelecek. Yan taraftaki dairemizde hepsi şu an var. Gelin bakalım oraya bir göz atalım. Ondan sonra da Home Depot'a tekrar gideceğiz. Home Depot'da nedir Cengo diyen arkadaşlara söyleyeyim. Koçtaş gibi bir yer. Yapı malzemelerinin satıldığı Amerika'nın her şehrinde bir sürü şubesi olan yapı malzemesi dükkanı. Kocaman bir yer. Bu işleri seviyorsanız sizin Disneyland'iniz olabilir orası. Burası yukarısı. Yukarıya öbür tarafta görelim çünkü bu dairelerimiz birebir aynı. Yani metrekaresinden tutun her şeyine. Buradaki tek fark nedir arkadaşlar onu söyleyeyim. Burasını kapatmış daha önceki sahibi, biz yapmadık. Kapatmış ve burayı odaya çevirmiş. Yani aslında bir oda bir buçuk banyoken bunlar iki oda bir buçuk banyoya çevirmişler. Yukarıda iki oda var, bir banyo var ve burada da bir tuvaletimiz var. Salon, mutfak. Yan taraftaysa bu kapatma olayını yapmamışlar. Orası bir oda bir buçuk banyo ama tabii kapatma yapılmadığı için yukarısı yüksek tavan. Aslında hiç de fena durmuyor. Güzel görünüyor. Gelin bir de oraya bakalım.
Site bu şekilde. Temiz, güzel bir yer. Kalite olarak ne diyeyim, 10 üzerinden 5 ya da 6 diyebilirim. Okullar çevredeki 5, 5, 6. Çok kötü değil. Muhteşem de değil. Ama gayet iyi. Alıp kiraya vermek için çok uygun. Şöyle bir bakalım. Buyurun. Şimdi dediğim gibi bu diğer dairemiz arkadaşlar. Şimdi farkı göreceksiniz. İlk başta görüyorsunuz. Tavan ne kadar şey görüyorsunuz değil mi? Yüksek. Yani şu dediğim gibi yukarıdaki boşluğu öbür dairemizde bir odaya çevirmişler. Burada yüksek tavan bir salon var. Tabii çok ferah ama tabii bir oda kaybımız var. Sıkıntı yok. Yerler gördüğünüz üzere parkeler çok güzel oldu. Duvarlar bembeyaz, yerler bu şekilde güzel bir parkemiz var. Gelin buyurun bakalım, mutfağımıza da bakalım. Burada beyaz eşyalar da var arkadaşlar. Ufak bir su borusunda üst komşuda, yan komşuda daha doğrusu su borularında ufak bir sıkıntı olduğu için biraz su damlamış. O temizlenecek 2 güne kalmadan. Dolaplar geldi. Buyurun, gördüğünüz gibi çok hoş hepsi. Gayet güzel, tertemiz, sıfır. Bütün beyaz eşyalar geldi. Bunlar buraya gelecek. Burada dolapların geri kalanı buraya gelecek. Backsplash dediğimiz duvara tile'lar, fayanslar yapılacak. Çok şık duracak. Bu şekilde çok büyük bir yer değil ama çok sevimli, güzel. Şimdi yukarıya da bir göz atalım çabucak. Buyurun gelin. Ha? Ha. Merdivenlerin alt kısımlarına beyaz plakalar takacağız. Çok şık duracak. Buyurun gelin yukarıya da bir göz atalım. Burada ışıklarımız bu şekilde. Şimdi dediğim gibi yan evimizde burada bir oda var. Bir de yan tarafta bir oda daha var. Onu tabii yani şu duvarın arkası salonun üstü. Burayı işte o tarafı kapatmışlar. Oraya da bir oda yapmışlar. Burada banyomuz var. Işık var mı burada? Varsa banyomuza da şöyle bir göz atalım. Gayet güzel, sevimli, full bir küvetimiz var burada. Burayı az önce gördüğünüz, hatta daha doğrusu 2-3 ay önce size göstermiş olduğum bu daireler, bu evler o şekilden bu şekile getirmek yaklaşık bir ay, 5 hafta diyelim. 5 hafta gibi bir zaman aldı ve buranın bitmesine artık günler kaldı diyebiliriz. Buranın kira getirisi 1200 dolar civarında, 1300 dolar civarında bir para edecek her ay. Dediğim gibi tekrar Home Depot'a gitmemiz gerekiyor. Yine Home Depot neresi diye sormayın. Az önce anlatmıştım. Oradan da çekim yapalım. Almamız gereken bazı başka şeyler daha var.
Hepsine tek tek göz atalım. Bahçeye, yani balkona açılan kapı şu. O kapı da değişti tabii. Cam kapı koyduk ki daha da böyle bir ışık gelsin. Yan tarafa da aynısından koyacağız. Dışarıdan bir gösterelim. Zaten hepsi aynı. Şimdi orada bir sürü şey var. Dolaplar falan var. Kapıyı içeriden açmak biraz zor tabii arkadaşlar. Site çok tatlı, sakin. Çok böyle gürültü olmayan, insanlar da tatlı. Birçok kişiyle burada merhabalaştık, konuştuk, sohbet ettik. Tatlı insanlar, yani sıkıntılı bir yer değil. Gelin şöyle bir yan taraftan, ya gördüğünüz gibi işte burası. Yani şöyle göstereyim. Şöyle bir yeri var arkadaşlar. İşte üst kat orası, odalar yukarıda, salon, küçük bir bahçesi. Çok tatlı, sevimli, güzel bir yer. Dallas'a, yani şehir merkezine buradan yaklaşık 20 dakikası var ya da yok. Yine aynı şekilde kargalar ötüyor. Frisco buradan yine aynı şekilde, o da yaklaşık bir 20-25 dakika kadar kuzeyde kalıyor. Yani burası Dallas'la Frisco'nun tam göbeğinde, ortasında bir yer. Muhit olarak aslında orta halli dediğim gibi ama hani konum olarak aslında çok kilit bir yer. Çünkü bundan kısa bir süre sonra buralar toparlandığı zaman ve ki illaki toparlanacak, çünkü ister istemez böyle bir itme söz konusu. Fiyatların artışıyla birlikte burada tabii ki de maalesef bazı insanlar buradan taşınması gerekecek. Çok farklı insanlar buraya yerleşecek. Hayatın gerçekleri bunlar. Şimdi son iki videoda size gösterdiğim, yapmış olduğum diğer daire de o iki oda iki banyo satmayı planladım. Şuradaki ana yolun hemen karşısında, karşı karşıya siteler, farklı siteler ama yolun hemen karşısında, neredeyse yürüme mesafesinde. Orası da hemen orada, yani yer olarak aynı. Bunu çünkü birkaç kişi sormuştu. Buranın semti, muhiti nasıl demişti. Burayı az önce anlatmıştım. Bunu da söyleme sebebim bu. Hemen karşıda, yani semt olarak, muhit olarak aynı. Okulların puanları olarak tabii ki de aynı. Şimdi basıp gidelim Home Depot'a, alacaklarımızı alalım. Yolumuza bakalım. Home Depot'a hoş bulduk. Geldik buraya kapılara bakmaya. Aradığımızı bulamadık. Başka bir şubeye gideceğiz ama gösterelim istedik. Böyle güzel cam bir kapı alacağız arkadaşlar. Böyle gösterdiğim yere, o daireye değil tabii, bir yan tarafına. Orada çünkü normal bir kapı var. Işık almıyor, bir şey almıyor. Böyle yapacağız. Hem de içinde orijinal jalüzisi var, şeyi var. Çok güzel.
Orası çok güzel olacak. Burası Home Depot, dediğim gibi istediğiniz her şey burada var. Gelip burada sıfırdan ev inşa edebilecek her şeyi, hemen hemen her şeyi alabilirsiniz. Ahşaplar orada, çatı malzemeleri hemen burada karşıda. Bu tarafa baktığınızda işte pencereler, aletler, işte tornavidaymış, matkapmış, aklınıza ne geliyorsa var. Mutfak, banyo şeyleri, işte dolaplar var, tezgahlar var, musluklar var. Ne istiyorsanız var arkadaşlar. Buyurun gelin. Dediğim gibi Amerika'nın hemen hemen her şehrinde birden fazla şubesi var. Buranın en büyük rakibi Lowe's diye bir şirket. Şimdi oraya gideceğiz. Aradığımızı orada bulma ihtimalimiz var. Burada kalmamış çünkü. Gelin şöyle mutfak ve banyo dolaplarına da göz atalım mı? Atalım değil mi? İşte böyle. Evin tuvaletini değiştireceğim diyorsanız buyurun. 200 dolara da var. 100 dolara da var. 500 dolara da var. Artık poponuz ne kadar kıymetliyse o kadar para harcayabilirsiniz. Çok güzel dolaplar var. Hazır set olarak işte musluğu şeyi falan komple satılanı da var. 320 dolar veriyorsunuz. Bak şunun da rengi güzelmiş ha. Ne kadar hoş. Çok güzel şeyler var anlayacağınız. Ne istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Biraz zaman alıyor, biraz emek istiyor ve biraz da doğru yeri doğru zamanda almak gibi bir göz, bir bakışa ihtiyaç tabii ki gerekiyor. Bunları da işte az önce dediğim gibi benim işim aslında boya yapmak, şunu yapmak, bunu yapmak değil. Yapabilirim, o ayrı. Benim işim bu. Doğru yeri bulmak. Evet, doğru yerlere bakmaya devam edeceğiz. Şimdi buradan gidelim. Lowe's'a gidelim. Oradan da bir şekilde etrafı yine gösterir sizlere. Süper. Oktoberfest varmış bu akşam. İşimizi gücümüzü bitirdik. Oktoberfest'e geldik arkadaşlar. Giriş ücretsiz. Dallas şehrinde etkinlikler çok fazla. Yok işte Metallica'ymış, bilmem neymiş, bütün büyük müzik grupları buraya sıkça geliyorlar.
Ladies and gentlemen, it is now time for the Brave Combo Polka Experience.
Wow! Wow!
Welcome to the McKinney Oktoberfest. Everybody gather round. Come to the sound of my voice, because it's polka time.
Okay.
Çok güzel. <laughs> Neyse, ne diyorduk? Burada çok fazla etkinlik var arkadaşlar. Büyük konserler, sanatsal şeyler, operaymış, şuymuş, buymuş çok fazla. Neden? Çünkü burada kayak merkezleri, sahil, plaj falan yok tabii ki. O yüzden bu gibi etkinliklerle dolduruyorlar. Mümkün olduğunca hareketli bir şekilde burada dolu dolu etkinlikler var arkadaşlar. Sıkılmaya zaman bulamazsınız büyük ihtimalle. Ve Texas'ın bir başka özelliği de, bunu da kuzenim Hüseyin söylemişti. Ve ne kadar doğru olduğunu her geldiğimde daha da fazla görüyorum. Texas insanı para harcamayı çok seviyor. Böyle bir gerçek var. Ve bundan dolayı da sıcak para sürekli dönüyor arkadaşlar. Ekonomi zaten kuvvetli. Bir de bunun üstüne dediğim gibi para harcamayı seven bir memleket burası Texas. Diğer eyaletlere kıyasla çok çok daha ciddi anlamda. Bu doğru. Neyse, çok da uzatmayalım, anladınız demek istediğimi. Umarım keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince devamını çekmeye çalışacağım. Austin'a da indiğimde de devamını çekeceğim sizler için. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu harika bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu sonlandırdık biliyorum ama bunu gördüm. Bunu da ekleme yapayım dedim. Selim's Döner Kebap. Selim kardeş, sana buradan sevgiler. Şapka çıkarıyorum, helal olsun. Oo, dönerleri de dizmiş. Çok güzel. Sağlam da bir kuyruk var arkadaşlar. Dolu.